Bilinç nedir ve nasıl oluşur? Bilinçli deneyimlerimizin ötesinde bir ben var mıdır? Bilincimiz düşüncelerimizi ve eylemlerimizi nasıl şekillendirir? Ve belki de en çarpıcı olanı, bilincimiz bizim kim olduğumuzun tamamını mı belirler yoksa daha geniş bir ben olgusunun sadece bir parçası mıdır? Belki de cevaplaması en zor sorulardan birisi. Ama elbette tarih boyunca bu insanlığın en zor problemine cevap aramaya çalışan sayısız isimle tanıştık. Gelin birlikte bu zor soruya ne tür cevaplar verilmiş bir bakalım. Bilinç terimi bilimsel, felsefi ve günlük yaşamda farklı bağlamlarda kullanılıyor ve genellikle öznel deneyimlerimizle ilişkilendiriliyor. Ancak genel bir anlamda bilinç, dikkatimizin ve farkındalığımızın odak noktasını, düşüncelerimizi, duygularımızı ve algılarımızı içeren bir deneyimdir. Bilinç, neredeyiz, ne yapıyoruz ve kimiz gibi temel soruların yanıtlarını arar. Ve bilinç hakkında pek çok tanım bulunmaktadır. Ve bu tanımlar genellikle bilinç konusundaki teorilere ve bilinçle ilgili çalışmaların hangi disiplinlerden yapıldığına bağlıdır. Filozoflar genellikle bilinci öznel deneyimlerimiz, düşüncelerimiz ve duygularımız olarak tanımlar. Bu öznel deneyimler bir çiçeğin kokusu, bir şarkının melodisi veya belirli bir düşünce üzerinde yoğunlaşma gibi deneyimler olabilir. Öte yandan nörobilimciler ve psikologlar genellikle bilinci beynimizin belirli bir durum veya çevreyle ilgili bilgiyi işlediği ve yanıt verdiği bir süreç olarak tanımlar. Bu tanımlar bilincin dikkatimizi yönlendirmemiz, bilgiyi işlememiz ve kararlar vermemiz ile yakından ilişkili olduğunu öne sürer. Bununla birlikte bilinç hakkındaki bu genel tanımlar bilincin doğasının ve işleyişinin karmaşıklığını tam olarak yakalayamaz. Bilinç, beynin ve bedenin karmaşık etkileşimleriyle dünya ile olan ilişkimizi şekillendiren bir olgudur. Aynı zamanda düşünme, anlama, öğrenme, hatırlama, planlama ve yaratma gibi bir dizi yüksek düzeyde bilişsel süreci de içerir. Yani bilinç hakkındaki bu tanımlar ve teoriler arasındaki bu farklılıklar bilinç üzerine çalışmanın ne kadar karmaşık ve çok boyutlu bir alan olduğunu gösteriyor. Çünkü bilinç sadece bireysel deneyimlerimizin merkezinde yer almaz. Aynı zamanda birçok bilimsel disiplinin, felsefi tartışmanın ve hatta dini ve spiritüel öğretilerin de merkezinde yer alır. Bu nedenle bilinç üzerine bir konuşma yaparken kendi deneyimlerimizden ve farkındalığımızdan başlıyoruz. Ancak hızla bilim, felsefe ve daha geniş bir kültürel ve sosyal bağlamın karmaşık alanına da dalıyoruz. Onun hakkında konuşmak neredeyse her yönüyle insan deneyimini ve bilincin kendisi gibi gizemli ve karmaşık bir konuyu ele almak demektir. Bu nedenle bilinç üzerine olan anlayışımızı genişletmek sadece bilim ve felsefe için değil, aynı zamanda kendimiz ve diğerleri hakkında daha derin bir anlayış kazanmak için de önemlidir. Bilinç hakkındaki anlayışımız tarihsel olarak birçok evrimden geçti. Bu evrim ağırlıklı olarak felsefe ve teoloji tarafından yönlendirildi.
Ancak son zamanlarda bilim, özellikle nörobilim bu konuda öne çıkıyor. Bilincin ilk felsefi incelemelerinden biri M.Ö. 5. yüzyılda Antik Yunan'da özellikle Sokrates, Platon ve Aristo gibi düşünürler tarafından gerçekleştirildi. Platon'a göre bilinç, duyusal algılardan çok aklın ve ideaların dünyasında bulunan ebedi ve değişmez gerçekleri kavrayabilme yeteneğiydi. Aristo ise bilinci düşünme yeteneği ve amaca yönelik davranışlarla ilişkilendirdi. Bilinç üzerine modern felsefi düşünce genellikle 17. yüzyılda René Descartes'in cogito ergo sum, yani düşünüyorum öyleyse varım ifadesiyle başladığı kabul edilir. Descartes bilincin ve bedenin ayrı olduğunu ve düşüncenin öznel varoluşun bir göstergesi olduğunu savundu. Bu dualist görüş bugün bile bazı felsefeciler ve teologlar tarafından destekleniyor. Ancak Descartes'in dualizmi bilincin nasıl oluştuğuna dair tatmin edici bir açıklama sunmuyor. Bu sorunu çözme girişiminde bulunan bir sonraki büyük adım 19. yüzyılın sonlarına doğru psikolojinin doğuşuyla geldi. William James ve diğerlerinin çalışmaları bilinç üzerine daha bilimsel ve deneysel bir yaklaşım sağladı. Mesela James bilinci dikkatimizin ve deneyimlerimizin sürekli değişen akışı olarak tanımlamıştı. 20. yüzyılın başlarında ise Sigmund Freud bilincin altında yatan derin, bilinç dışı süreçlere dikkat çekerek bilinç hakkında daha derin bir anlayış sağladı. Freud bilincin sadece zihnin yüzeyinde görünen bir kısmı olduğunu, daha derinde, bilincimizin dışında baskılanmış düşünceler, arzular ve anıların olduğunu da öne sürdü. Bununla birlikte bilinç hakkındaki en dikkate değer ilerlemelerden bazıları 20. ve 21. yüzyıllarda özellikle nörobilimin yükselişiyle geldi. Bilim insanları artık bilinci beynin karmaşık işlevlerinin ve süreçlerinin bir sonucu olarak görüyorlar. Ve bu süreçleri daha iyi anlamak için gelişmiş görüntüleme teknolojileri ve deneysel yöntemler kullanıyorlar. Ama özünde modern bilinç anlayışımız hem felsefi tartışmalardan hem de bilimsel araştırmalardan etkilenmiştir. Felsefe bilinç hakkındaki teorileri ve tartışmaları sağlarken nörobilim ve psikoloji beynin nasıl çalıştığını ve bilincin nasıl oluştuğunu anlama konusunda bilgiler sunar. Çağdaş nörobilimde birçok bilim insanı bilincin beyindeki nöron ağlarının karmaşık etkileşimleri sonucu oluştuğunu düşünüyorlar. Bu görüş özellikle Bernard Bars'ın Global Workspace Theory, yani küresel çalışma alanı teorisi ve Giulio Tononi'nin Integrated Information Theory, yani entegre bilgi teorisi gibi teorileri tarafından desteklenir. Bars'ın teorisi bilinci açıklarken bir tiyatro benzetmesi kullanır. Ve bu teoriye göre beynimizdeki bilgiler ve işlevler bir sahne üzerinde sunulur. Gördüklerimiz sahnedeki aktörler, oyun aslında görünmeyen bazı fonksiyonların yönetmenin, sesçinin, ışıkçının sayesinde bize ulaşır. Bu teori özellikle bilinçli deneyimlerimiz ve dikkatimizin arasındaki ilişkiyi açıklamada yardımcı olabilir. Tononi'nin entegre bilgi teorisi ise bilinci bilginin yüksek düzeyde entegrasyonu olarak tanımlar. Yani bilinçli bir durum birçok farklı bilgi parçasının bir araya getirildiği, ve bir bütün olarak deneyimlendiği bir durumdur. Bu teori bilincin karmaşıklığını ve bütünlüğünü açıklamaya çalışır. Modern nörobilimdeki en etkileyici çalışmalardan biri 2005 yılında Christoph Koch ve Francis Crick tarafından yürütülen bir çalışmadır. Bu iki isim bilincin beynin belirli bir bölgesinde yer almadığını, bunun yerine bilincin beynin farklı bölgelerinde gerçekleşen ve birlikte çalışan bir dizi süreçten kaynaklandığını öne sürdüler. NCC olarak bilinen veya bilinçli deneyimin nöral karşılıkları kavramının temelini oluşturur. Öte yandan nörobilimciler ve psikologlar beynin nasıl çalıştığını ve bilincin nasıl oluştuğunu anlamak için bir dizi deneysel teknik ve yaklaşım da kullanıyorlar. Örneğin Adrian Owen ve ekibi beyin hasarı olan hastaların farkındalık seviyelerini ölçmek için karmaşık beyin tarama teknikleri kullandılar. Bu tür çalışmalar bilinçli deneyimlerimiz ve beynin fizyoloji arasındaki ilişkiyi daha iyi anlamamızı sağlar. Ama yine de bu bilimsel araştırmalar ve teoriler bilincin gizemini tamamen açığa çıkarmamıştır. Bilinç neredeyse evrensel bir insan deneyimi olmasına rağmen hala tamamen anlaşılamamıştır. Ancak bu bilimsel çalışmalar ve teoriler bilinç hakkındaki anlayışımızı geliştirme ve bu karmaşık olgunun doğasını daha iyi anlama yolunda önemli adımlar atmamızı sağlar. Bunun yanında bilinç konusuna daha fazla ışık tutabilecek birkaç önemli çalışmadan da bahsetmek gerekiyor. Birincisi Roger Sperry'nin bölünmüş beyin çalışmaları. Sperry'nin çalışmaları bilincin beynin iki yarısının etkileşimi ile yakından ilgili olduğunu ortaya koymuştur. Sperry, corpus callosum adı verilen beyin bölgesinin beynin iki yarım küresi arasında bilgi alışverişi sağladığını göstermiştir. Corpus callosum kesildiğinde deneklerin iki yarım kürenin farklı görevleri yerine getirdiğini ama birbiriyle iletişim kurmadığını göstermiştir. Bu bilincin birleşik bir olgu olmasının yanı sıra beynin bölünmüşlüğünün bireyin bilinçli deneyimini nasıl etkileyebileceğini de göstermiştir. İkincisi Benjamin Libet'in deneyleri. Bilinç ve özgür irade üzerine yapılan bu ünlü deneyler bir eylemi gerçekleştirmeden önce bilincin rolünü sorgular. Libet, deneklerin bir eylemi gerçekleştirmeden önce, bilinçli bir karar vermeden önce beyinlerinde karar verme ile ilgili bir nöral aktivite olduğunu göstermiştir. Bu, bilinç ve özgür iradenin doğasına dair tartışmaları tetiklemiştir. Üçüncüsü Stanford uyku araştırmaları. Stanford Üniversitesi'nde William Dement ve diğerleri tarafından yürütülen bir dizi çalışma uykunun ve rüyaların bilinç üzerindeki etkisini araştırmıştır. Bu çalışmalar bilincin değişen durumlarını ve uyanıklık, REM uykusu ve derin uykunun bilinçli deneyim üzerindeki etkisini incelemiştir. Son olarak meditasyon araştırmaları. Meditasyonun bilinç üzerindeki etkileri de yoğun bir şekilde incelenmiştir. Richard Davidson ve diğerleri tarafından yapılan araştırmalar meditasyonun beyin dalgalarını ve nöroplastisiteyi nasıl etkilediğini, bunun da bilinçli deneyimi nasıl şekillendirebileceğini göstermiştir. Bunlar bilinç üzerine yapılan geniş çaplı araştırmaların yalnızca birkaç örneği. Ama bahsettiğimiz gibi bu araştırmalar hala bilincin çözülmemiş sırlarını ve onun gizemli doğasını tamamen açığa çıkaramıyor. Bilinç hala büyüleyici bir bulmaca halinde ve belki de insan deneyiminin en çarpıcı özelliklerinden birisi. Belki de bilincin en önemli özelliği sadece bilimsel bir olgu olmaması, aynı zamanda her birimizin yaşamının temel bir parçası olmasıdır. Bilinç düşündüğümüz, hissettiğimiz ve dünyayı nasıl algıladığımızı belirler. Hayatımızı ve deneyimlerimizi anlamlandırmamızı sağlar. Bilinç kim olduğumuzu ve kendimizi ve başkalarını nasıl algıladığımızı belirler. Sonuç olarak bilinci anlamaya çalıştığımızda sadece beynimiz ve zihnimiz hakkında daha fazla bilgi edinmekte kalmaz, aynı zamanda kim olduğumuzu ve dünyayı nasıl algıladığımızı da daha iyi anlamamızı sağlar. Bilinç üzerine yapılan bu araştırmalar bilincin doğasını tam olarak anlamamızı sağlamasa bile bize kim olduğumuzu, dünyayı nasıl algıladığımızı ve hayatı nasıl deneyimlediğimizi daha iyi anlamamızı sağlayabilir. Bakalım zamanla bilincin şifrelerini çözebilecek miyiz? Ne dersiniz? Bitirmeden bu tip içerikleri kaçırmamak için Popular Science Türkiye YouTube kanalına abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Tekrar görüşene dek. Hoşçakalın.